Merhaba arkadaşlar. Bak Gördüm kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yine kendi işimizi kendimiz göreceğiz bugün. Arkamda görmüş olduğunuz dolabın sağ kolu bozulduğu için aşağı yukarıya hareket etmiyor ve bu işi kendimiz çözeceğiz. Gördüğünüz gibi aşağı inip kalkmıyor. Bu sağ taraf bozulduğu için, cıvatası kırıldığı için içinde tamir etme özelliği kalmamıştır. O yüzden yenisini ısmarladık. Servis çağırmadan kendimiz değiştireceğiz. Yine kendi işimizi kendimiz görmeye çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıdaki mekanizmanın cıvatası kırıldığı için yukarı aşağı hareket etme özelliği kalmamıştır. Bu yüzden tamir etme özelliği de yok. Ve yenisini ısmarladık ve kendimiz değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz parça bu. Parçamız kırıldığı için tamir etme özelliği yoktur. Mecburen yenisini ısmarlamak zorundayız. Evet, ısmarladığımız parçalar geldi. İkisi birlikte geliyor. Sağ ve solda olarak kapaklarıyla birlikte geldi. Haydi bakalım işimize koyulalım. Öncelikle arkadaşlar mutfak dolabının kolunun uç kısmını çıkartıyoruz. Mandalı yerinden çıkartmış bulunmaktayız. Ve sonra arkadaki mekanizmayı sökeceğiz. Arkadaşlar dolabın güvenliği için, kendi güvenliğimiz için, yani aşağı düşmemesi için kapıyı sabitliyoruz çubukla aşağı düşmemesi için ve çalışmamıza bu şekilde devam edeceğiz. Öncelikle yukarıdaki dolabımızın mekanizmasını söküyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mekanizmayı çıkardık buradan.
Gördüğünüz gibi mekanizma kırıldığı için aşağı inmesi kalkması zor. Tamiri olmuyor ve çöpe atacağız. Mecburen yenisini takacağız. Görmüş olduğunuz bozuk olan mekanizma kırılmış. Bu yenisi plastikten birlikte olduğu için kırıldığı için bozulmuş. Bu da yenisi arkadaşlar. Yenisi farkını görüyorsunuz. Ve mecburen yenisi takmak zorundayız. Öncelikle yuvasını girdiriyoruz. Girdikten sonra cıvataları sıkıyoruz. 3 cıvatayı taktık, yerleştirdik. Şimdi sıra buradaki yuvasını geçirmeye. Buradaki yuvasını geçiriyoruz. Ve dolabımız hazır hale gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendi kendine kapanıyor ve havada durdurabiliyoruz. Son bir işimiz kaldı. Kapağı. Dolabımızın mekanizmasının kapağını taktık. Gördüğünüz gibi bağlantı yeri de takıldı. Ve servis çağırmadan kendi işimizi kendimiz gördük. Normalde kendileri gelmiş olsaydı 30 euro takacaklardı. Böyle 30 euro şipar yapmış olduk. Ve kendi işimizi kendimiz halletmiş olduk. Evet, denemesi yapalım arkadaşlar.
Burada ne ya?
Dolabımızın kapağı artık rahatlıkla açılabiliyor, havada durabiliyor. Ve rahatlıkla dolabımızın kapağını kapatabiliyoruz. Dolabımızın mekanizmasını kendimiz takmış olduk. Servis çağırmadan bazı işleri evde kendimiz yapabiliriz. Sizlere de yardımcı olduysam ne mutlu bana. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Ve bu tür videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu açık bırakmayı unutmayınız. Bak gördün mü? Tekrar değişik videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.